Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok hayat hilelerinin devamını çekiyoruz. Uzun zamandır benden lütfen Yağmur abla çeker misiniz dediniz ve ben de bugün sizler için birbirinden farklı ve çok güzel TikTok hayat hileleri hazırladım. Ben çok heyecanlıyım ve siz de hazırsanız hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk hilemiz için ihtiyacımız olan şeyler bir marshmallow ve bir Oreo, bir de mikrodalgaya ihtiyacımız var. Amacımız ne arkadaşlar? Hemen söylüyorum. Bu Oreo'nun içindeki beyaz kremayı daha çok büyütebilmek. Nasıl bunu daha güzel yapabiliriz onu göstereceğim şimdi. Şöyle açıyorum. Şu şekilde arkadaşlar içini açıyorum ve bu krema gerçekten çok küçük. O yüzden şimdi içine bir de marshmallow koyacağız. Şu şekilde kapatıyorum. Çok bastırmıyorum bisküvisi kırılmasın diye. Ben bir tane de pembe çilekli yapmak istiyorum. Tamam, şimdi bunları mikrodalgaya verelim. Bunun kremaları çok küçük geliyor bana normalde yani. Yetersiz bence. Yani izlediğim şeyde biraz az tutun diyordu ama ben bir tık tut, çok tutmak istiyorum. Çünkü marshmallow erimiş.
Görünmüyor hiç.
Erimiş çok seviyorum. Bakalım.
Çok şişmesin.
Yeter mi sence ya?
Yeter bence. Ufacık şeyler.
Ay tamam tamam.
Yeter.
Arkadaşlar şuna bakın. Bence bu başarılı gayet. Sence?
Evet, evet bence de çok başarılı.
Tadına bakacağım ama çok çok sıcak. Biraz şöyle soğutayım.
A few moments later.
Şu an yiyorum şimdi. İnanmıyorum. Çok güzel bir saniye. Şuna bakar mısınız? <laughs> Bayağı iyi. Şu an ağzım her yerim marshmallow oldu ama bu bence başarılı. Sence?
Başarılı, başarılı.
Bence de buna başarılı diyorum. Şimdiki TikTok hilemiz arkadaşlar aslında tam bir TikTok hilesi değil. Ben bunu başka bir yerde görmüştüm dediğim gibi yine.
Hayat hilesi.
Hayat hilesi, evet gerçekten eğer makyaj malzemeniz yoksa ve bir yere gitmeniz gerekiyorsa bu dediğimi uygulayabilirsiniz. Yani uygulayabilir misiniz bilmiyorum. Şimdi hep beraber göreceğiz. İhtiyacımız olan şeyler vazelin. Bende vazelin olmadığı için arkadaşlar şu şekilde böyle vazelinimsi bir şey var. Ondan aldım. İhtiyacınız olan bir diğer şey ise dergi. Dergiden şimdi...
Kuşe kağıt mı olacak dergi?
Yani dergi kağıdı işte, nereden bileyim kuşe kağıt mı ben? Şimdi dergiden mesela bir renk seçiyorum ben. Şöyle göstereyim. Burada elbise, kırmızı rengi hoşuma gitti. Şimdi güya benim gördüğüme göre arkadaşlar elinizde şöyle biraz vazelin aldığınızda, dergiye bunu sürdüğünüzde, bunu böyle yaydığınızda derginin kırmızısının rengi çıkması gerekiyormuş. Bakacağım. Hayır ya, bayağı sürdüm ama çıkmıyor şu an.
Biraz daha vazelin sür.
Emin misin? Ben buna çok ümitliydim arkadaşlar.
Az koydun.
Hayır abi, tam yani şu an. Baksana hiçbir şey çıkmıyor.
Sür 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 sür.
Bir saniye.
İyice hızlı hızlı sür.
Ben başka bir renkte denemek istiyorum şu an. Belki bunda çıkmıyor. Siyah var şurada, ondan denemek istiyorum.
Tam biraz daha vazelin al.
Alıyorum abi. Bence ama vazelinin alakası yok arkadaşlar. Şöyle biraz daha aldım yine. Bakıyorum bakıyorum.
Evet.
Aa, bir tık çıkıyor ama <laughs> iğrenç bir renk çıkıyor. Ben bunu yüzüme süremem yani. Ama deneyeceğim arkadaşlar. Belki bundan far olabilir. Siyah dediğim gibi siyah daha başarılı. Kırmızı çok baskın bir renk olmadığı için galiba çıkmadı ama böyle bir şey çıktı ve şimdi ben bundan far yapmayı deneyeceğim.
Yok arkadaşlar, farmar olmuyor. Gerçekten hayatımda bu kadar yalan bir hile görmedim ya. Çok kötü bir renk çıktı zaten. Bunu denemeyin arkadaşlar. Boşuna malzemeniz ve derginize yazık olmasın. Maalesef bu başarısız. Şimdiki hayat hilemiz arkadaşlar. Bunu ben daha önceden yapmıştım ama çok becerememiştim diyelim ve bunun doğru yolunu keşfettim diyeyim arkadaşlar. Ne yapacağımızı söyleyeyim ilk önce. Jelibondan balon yapacağız ama bu sefer mega dev kocamanını yapacağım arkadaşlar. İhtiyacımız olan şeyler jelibonlarım. Tabağımı da aldım. Pipetlerimi alayım. Pipetleri de aldım. Başka bir şey lazım değil sanırsam şimdi.
Mikrodalga lazım.
Aynen, bir de mikrodalgamız lazım arkadaşlar. Şunları açıyorum. Şimdi ben bu ayıcık çok sevmiyorum. O yüzden bundan az koyacağım biraz. Ama büyük olmasını istiyorum dedim. Pardon arkadaşlar.
Hepsini koyacaksın Yağmur.
Hepsini mi koyayım?
Evet, hepsini koy.
<laughs> Tamam, hepsini koyuyorum. Bir facia çıkmaz umarım arkadaşlar.
Koy hepsini. Bana birkaç tane ver bence.
Şimdi. Ha, ayırmayacağım sana <laughs> falan.
Koyma. Birkaç tane verir misin?
Hayır, bir saniye.
Hadi ver.
Ya mikrodalgaya gidiyoruz.
Bakalım.
Şöyle karma karışık bir tabak oldu.
Oo.
Şöyle ve çalıştırıyorum. Hemen pipetimi alayım, hazırda bulunayım.
Ne kadar duracak?
Çünkü bunun bir şeyi de arkadaşlar böyle soğumasını beklemeyeceksiniz. Sıcakken hemen üfleyeceksiniz. Bilmiyorum ne kadar duracak. Şu an bekliyorum. Bir baksak mı ya? Hayır, daha hiçbir şey olmamış arkadaşlar. Biz şu gene şöyle göstereyim. Bol koyduğumuz için daha hiçbiri böyle erimemiş. Neyse, bir buçuk dakika dursun bakalım arkadaşlar. Hemen başlatıyorum. Bir koku geliyor <laughs> şu an ama bilmiyorum ne oluyor arkadaşlar. Açsam mı ya? Bir yanmasın sonra. Açıyorum ben. <gasps> Arkadaşlar şuna bak. Obo, elim yanıyor. <laughs> Tamam tamam tamam.
Hemen koy kenara. Aman tanrım Yağmur, balonlara bak.
Balonların içinde balon oldu ama yiyemedim. Bir saniye bir saniye şöyle karıştıracağım.
Ne, balonu yiyecek miydin bir de?
Evet, bu şeker balonu yenilir bu.
Aman tanrım.
Çok güzel. Bir saniye, ben bunun megasını yapacağım dedim arkadaşlar. O yüzden büyük yapacağım şimdi.
Hadi bakalım.
Hayır, soluyor, bir saniye. Bu hayır arkadaşlar, büyük olmuyor. İlk başta yaptığım gayet büyüktü.
Ama sonuçta baloncuk oluyor.
Evet, baloncuk oluyor da ben büyük yapmak istiyordum ama baştaki büyüktü, hatırlıyorsunuz zaten.
Evet, çok büyüktü.
Ah! <laughs> Patlamadı mı? Arkadaşlar böyle donarsa çok güzel olur. Ben bunu asarım <laughs> falan, hiç yiyemem yani. Şu an dondu, şöyle oynayabiliyorum. Ve bu jelibondan eminim şu an siz bunu yememi bekliyorsunuz. Ben yiyeceğim vallahi, hemen yiyorum. <laughs>
Yapıştı. <laughs>
Yapıştı ama tadı çok güzel. Kola ayıcık karıştı <laughs> ama daha yapıştı. Arkadaşlar bence büyük balon yaptığımı düşünüyorum. O yüzden bu da başarılı.
Başarılı mı yani?
Evet arkadaşlar, şimdiki TikTok hayat hilem için dışarı çıktım. Evde yaparsam her yer boya olabilir. Ne yapacaksın diye sorarsan tuvalime boya dökeceğim arkadaşlar. Yani dağınık bir şekilde dökeceğim böyle ve uzaklara fırlatacağım onu. Hemen ben boyalarımı açıp dökmeye başlıyorum.
Fırlatınca ne olacak?
Fırlatınca çok güzel bir tuval ortaya çıkacak yani.
Resim ortaya çıkacak.
Evet, resim yani. Şu şekilde döküyorum. Arkadaşlar dökülmediği için boyam ben böyle parmağımı sokuyorum. Ay çok kötü, şu an battı ortalık.
<laughs> Sarıyı da döktüm arkadaşlar. Ve yeşil rengimi de döküyorum. Şöyle bıraktım.
Parmağında sıyır istiyorsan tablonun kenarına.
Evet, bunu yapmam lazım. Şu şekilde kırmızıyı da kattım arkadaşlar. Tablonun son halini şöyle göstereyim. Daha tablo değil ama olacak hissediyorum. Bunu şimdi <laughs> fırlatacağım ve boya dağılacak. Umarım üzerime falan sıçramaz. Şu an bir tık korkuyorum ama fırlatıyorum.
Uza, iyi salla, çabuk.
Sana fırlatıyormuş ama.
Hayır <laughs> bana değil, çabuk.
<laughs> Tamam. <laughs> Gördünüz mü? Gelin koşun koşun gidelim.
Koş koş.
Ya arkadaşlar <laughs> çok yayılmamış bu, neden böyle oldu? Bir daha mı fırlatsam?
Bence hiçbir şey olmayacak yine, başarısız olacak.
Hayır, bir daha fırlatacağım. Hayır, başarısız olamaz. Bir daha.
Yavaş at, yavaş.
Hayır, yavaş atmayacağım. Çekil oradan.
Arabalara gelir.
Çek. Ay <laughs> korktum şu an ama. Bu sefer de of elim acıdı ama gelin koşun arkadaşlar. Bu sefer oldu hissediyorum. Maalesef arkadaşlar en fazla bu kadar yayılıyor. Ben bunu izlediğimde gerçekten çok yayılmıştı. Bir de yukarı doğru mu atsam?
Hayır olmaz olmaz.
Yukarı doğru atacağım. <laughs> Allah arabalı. Kırdım.
Tuvali kırdın.
Kırdım. Bir şey söyleyeyim mi? Bence son bir kez daha atarsam olabilir.
Yeter yeter.
Hayır, artistik bir tablo çıkacak.
O zaman bu tarafa doğru, o tarafa doğru değil.
İnanıyorum, tamam. Atıyorum <laughs> bir daha arkadaşlar. Millet beni böyle görse neler der artık. Arkadaşlar anca bu kadar oluyor yani. O kadar fırlattım, kaçıncı fırlatışım bilmiyorum ama. Sence nasıl abi?
Muhteşem, aynı senin gibi.
Bence gayet güzel oldu ya.
<laughs>
Asılır mı bu dersin? Ya son bir kez daha mı fırlatsam abi?
Ne olacak fırlatınca Yağmur, bir daha atınca bir şey.
Ya bunu yapmak istiyorum ben. Son kez fırlatıyorum.
At o zaman.
Bu sefer yukarı fırlatacağım. Ay ağacı kırdım. <laughs> Tuval zaten kırıldı. Ama arkadaşlar maalesef en fazla bu kadar oldu. Ben bunu bence yani orta. Ne başarılı ne başarısız, ben bunu ortada bırakıyorum arkadaşlar. Bu da böyle ortada. Şimdiki hayat hilemiz arkadaşlar gerçekten çok eğlenceli ve çok tatlış bir şey olacağını düşünüyorum. Papatya desenli ekmek yapacağız. Ekmek kızartması yapacağız.
Kızarmış ekmek.
Aynen, kızarmış ekmek yapacağız. İhtiyacımız olan şeyler arkadaşlar şöyle renkli jel şeyler. İsmini unuttum bunun arkadaşlar. Kurabiyelerin üstüne resim çiziliyor bununla. İşte e, bir alüminyum folyoya ve bir tost ekmeğine ve en önemlisi arkadaşlar bir ütüye ihtiyacımız var. Şimdi ay ben bunu fişe takmıştım, ısınmış bayağı. Şimdi diyeceksiniz ki ütüyle mi yapacaksın? Evet, ütüyle yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen şimdi şuradan alüminyum folyoyu kesiyorum. Şimdi arkadaşlar bundan bir çiçek deseni çıkarmam gerekiyor. Çiçek deseni nasıl çıkaracağım inanın hiç bilmiyorum. Bir kalem aldım. Şimdi kalemle çizmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben buraya çiçeğimi çizdim ama bundan daha <laughs> düzgün keseceğimi umuyorum. Evet arkadaşlar, çiçeğimi şöyle kestim ben ve aynı zamanda şöyle bir de alüminyum folyoya ihtiyacımız var. Çünkü tostumuzu saracağız buna. Evet.
O zaman iki kat olacağı için mi orası tam yanmayacak?
Bilmiyorum, böyle sarıyorum arkadaşlar. Şöyle yapmam gerekiyor değil mi?
Bilmiyorum ben, sen izledin.
<laughs> Ya bilmiyorum şu an ben de, tamam bir saniye. Şöyle çiçeği yerleştirdim.
Ve evet arkadaşlar, katladım ve tostum şu an hazır. Tost değil pardon, ekmeğim. İlk bu tarafına bastırmak istiyorum. Çiçekli tarafına. Ütü yanmaz değil mi abi? Bir şey olmaz gerçekten, şu an ay çok korktum.
Bilmiyorum, yanarsın.
Biraz bekleyelim bakalım böyle.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şimdi bakayım. Oo, <laughs> arkasını çeviriyorum şimdi dikkatlice. Evet, arkasını da kızartmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Arkadaşlar yanık kokusu geliyor. Yemin ederim yanık kokusu geliyor. Yaktım. Açsam mı abi?
Aç hadi, ne bekliyorsun?
Biraz dur bir saniye, biraz daha şöyle yapayım. Çok sıcak şu an, dikkatli olun. Gelin arkadaşlar siz de bakın. Bakalım çiçek şekli çıkmış mı? Bu arada kızarmış arkadaşlar biraz ama. Hayır! Kandırıldım ya. Of ya. Arkadaşlar özür dilerim, bu olmadı ama ben bunu böyle bırakır mıyım? Tabii ki de bırakmam. Ben hemen buraya kendi papatyamı bunlarla çizeceğim artık. Ne yapalım arkadaşlar? Evet şimdi gelin arkadaşlar. İlk önce ortaya sarı bir tane nokta çiziyorum. Böyle bunu sunum yapabilirsiniz arkadaşlar. Evdekilere kahvaltı falan. Bilmiyorum, benim annem bunu yemezdi ama. <laughs> Çevresine de beyazla papatya yapıyorum. Evet arkadaşlar şöyle ay yapışmış ama şöyle şu şekilde gösterebilirim. Yani benim resmim pek iyi değil. Bu arada arkaya buhar bastığım için ıslanmış <laughs> orası da. Şimdi biraz yiyeceğim çünkü şu üstündekilerin tadını merak ediyorum. Bir tık tatlılık katıyor arkadaşlar ama dediğim gibi isterseniz siz böyle dekoratif olduğu için yapabilirsiniz ama maalesef bu başarısız. Şimdiki hilemiz için ise bir limona ihtiyacımız var arkadaşlar. Limondan sprey yapımını göstereceğim size. Bunu salatalarınıza, işte çorbalarınıza falan rahatlıkla sıkabilirsiniz. Bugün yanımda Püfür yani kedim var, bana yardımcı olacak. İhtiyacımız olan şeyler bir limon ve bir de bir saniye. Aaa, anneciğim ısırmaz mısın? <laughs> Bir de sprey şu şekilde biz kestik. Bu bir kolonya eski şeyi olabilir. Fark etmez yani. Sprey başlı. Ve bir bıçağa ihtiyacımız var. Şimdi limonumuzu ilk önce şöyle iyice eziyoruz arkadaşlar. Biraz suyu çıksın diye. Ondan sonra buradan kesiyoruz. Ben bunu e, ne yapacağım? Şöyle yere <laughs> bırakıyorum, alacağım sonra. Ondan sonra şimdi arkadaşlar batırıyorum. Biraz şöyle yapayım.
Tamam.
Biraz daha çıksın suyu.
Tamam.
Sıkıyorum. üç, iki, bir.
Sık.
<gasps> Fışkırıyor. Şu an fışkırıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Baya baya çıkıyor yani. Çok tatlı bir şey bence. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Acaba bunu portakallı falan da yaparsanız işe yarar diye düşünüyorum arkadaşlar.
Yarar yarar.
Şu an bayağı suyu akıyor ama bu da başarılı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik ve bu arada unutmadan söyleyeyim tekrardan, bundan sonra salı günleri de video atıyoruz arkadaşlar. Unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz de like atabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.